Sivas Haber 346'dan iyi akşamlar sayın seyirciler. Tarih 17 Şubat 2023, ben Ayşegül Kuşkaya. Bugünün güncel sıcak gelişmelerini aktaracağız. Sivas Vali Vekili Şakir Öner Öztürk, 21.484 depremzedenin Sivas'ta misafir edildiğini söyleyerek Malatya'nın Doğanşehir ilçesinde yapılan çalışmalarla ilgili de bilgiler verdi. Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum, Tarım ve Orman Bakanı Vahit Kirişçi, Kahramanmaraş merkezli depremlerden etkilenen Doğanşehir ilçesine gitti. Bakanlar Kurum ve Kirişçi, Malatya ve ilçelerine sağlamış olduğu destek ve yardımlardan ötürü tüm Sivas halkına teşekkür etti. Sivas Cumhuriyet Üniversitesi Sağlık Hizmetleri Uygulama ve Araştırma Merkezi Hastanesi Başhekimi Profesör Doktor Ömer Tamer Doğan, Sivas Cumhuriyet Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Alim Yıldız tarafından yeniden aynı göreve atandı. Sivas'ın Başsöğüt köyünde yaşayanlar hayırseverlerin bağışladığı 20 hayvanı açık arttırma ile tekrar satarak elde edilen geliri depremzedelere bağışladı. Diyanet İşleri Başkanlığı'nca Kahramanmaraş merkezli depremlerde hayatını kaybedenler için ülke genelindeki camilerde gıyabi cenaze namazı kılındı. Sivas'ta kar ve tipi nedeniyle 123 köy yolu ulaşıma kapalı bulunuyor. Haberlerimizin sonuna geldik. Yarın yine gündemin öne çıkan haberleriyle karşınızda olacağız. Tüm İslam aleminin Miraç Kandilini kutluyoruz. İyi akşamlar.